Merhaba, hepimizin amacı e-ticaret sitesindeki satışlarımızı geliştirmek, müşteri memnuniyetini arttırmak ve mutlu müşterilerimizle daha çok kazanç elde etmekse eğer doğru adrestesin, doğru videodasın. Bu videoda e-ticaret sitelerimizdeki satışlarınızı nasıl geliştiririz, neler yapabiliriz, müşteri memnuniyetini nasıl arttırabiliriz bunlardan bahsetmeye çalışacağım. O zaman hemen videoya koşturalım. Değerli takipçilerimin kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalda e-ticaret, dijital pazarlama, SEO çalışmaları, motivasyon konuları, kişisel gelişim konuları ile ilgili birçok konuyu paylaşıyoruz. Bugünkü konumuz da e-ticaret sitelerimizle alakalı satışları nasıl geliştiririz, müşteri memnuniyetini nasıl sağlayabiliriz? Biliyorsunuz eğer e-ticaret yapıyorsanız müşteri memnuniyeti kazanmak, müşterinin güvenini kazanmak en önemli noktalardan bir tanesi. Peki bu müşteri güvenini nasıl kazanabiliriz? Satışlarımızı bu endekste nasıl genişletebiliriz? Nasıl geliştirebiliriz? Müşteri ağımızı daha da nasıl genişletebiliriz? Daha çok müşteriye nasıl hitap edebiliriz? Bugün size bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Her şeyden önce satış kanallarımızı ya da satış stratejimizi geliştirmek istiyorsak hedefimiz müşteriyi memnun etmek ve kazandığımız müşteriyi tekrar eden alışverişe döndürmek en büyük hedefimiz olmalı. Çünkü en az pazarlama maliyetini elindeki mevcut müşteri datasına harcarsın. Müşteriyi tekrar tekrar sitene getirerek bu müşteri memnuniyetini arttırıp satışlarını arttırabilirsin. Bunu asla unutma. Her şeyden önemlisi marka bilincinde olmalısın. Marka bilincini potansiyel müşterilerine ya da mevcut müşterilerine aktarmalısın. Yaptığın paylaşımlarda, içeriklerinde, web sitenle, logonla, renklerinle senin özel bir marka olduğunu müşterilerin hissetmeli. Kendilerini kaliteli bir web sitesinde bulmalılar ve nöro olarak da yani nöro pazarlama dediğimiz taktikleri uygularsan web sitesi tasarımlarında ya da müşteri karşılama ekranlarında ya da ürün içeriklerinde mutlaka ama mutlaka müşteri zaten kendini mutlu ve özel hissedecektir. Peki marka farkındalığı nasıl oluşturulur? Marka farkındalığı her şeyden önce yüksek hizmet kalitesiyle, yüksek müşteri hizmetleri kalitesiyle oluşturulur. Müşteri sizi aradığında bir muhatap bulabiliyorsa, müşterinin sorunlarına çözüm bulabiliyorsanız, müşteri kargom nerede, kargom nerede diye seni aramıyorsa eğer, yüksek kaliteli bir hizmet sağlayabiliyorsan burada zaten müşteride bir kere ciddi bir marka izlenimi yaratmış oluyorsun. Mutlaka ama mutlaka marka odaklı reklamlar çıkmalısınız. Sadece markanızı tanıtmak için, insanlara sadece logonuzu göstermek için, işletmenizle ilgili ürün ve hizmetlerinizi göstermek için satış hedefli olmayan, gösterim hedefli olan reklamlar vermelisiniz. Kaliteli ve etkileyici içerikler tasarlamalısınız. Müşterileriniz bu içeriklerinizi okurken veya dinlerken veya izlerken keyif almalı, İlgilendiği konular olmalı. Müşteri kitlenizi çok iyi tanıyıp onlara uygun içerikler üretmelisiniz. Marka çalışmaları tüm sosyal mecralarda Çeşitli haber sitelerinde, çeşitli reklam yapılabilecek web sitelerinde bulundurulmalı. Sosyal medya alanlarını asla ve asla ihmal etmemelisiniz. Influencer marketing çalışmalarını asla ve asla atlamamalısınız arkadaşlar. Mutlaka sosyal medya etkileyicileri dediğimiz takipçi kitlesi olan insanlarla mutlaka çalışmalısınız. Mutlaka onlara markanızın tanıtımını yapmasını sağlamalısınız arkadaşlar. Diğer bir konu, web sitenizde çapraz satış tekniklerinizi uygulamalısınız arkadaşlar. Bu çapraz satış teknikleri ne oluyor? Şöyle, bu ürünü alan bunu da aldı. Bu ürünü alan bu aksesuarı da aldı. Bu ürünü alana ikincisi bedava. İşte 150 TL üzeri alışverişe kargo ücretsiz gibi gibi birçok kampanya kurgusunu geliştirerek, müşterilerinize kupon vererek, müşterilerinize havuçlar vererek çapraz satış teknikleriyle satışlarınızı geliştirmelisiniz. Sepet ortalamanızı yükseltmelisiniz arkadaşlar. Bu mevcut müşterinize direkt anında pazarlama yaparak sizin hem cironuzu yükseltmenize hem sepet ortalamanızı yükseltmenize çok çok faydalı olacaktır. Sosyal medya mecralarını çok aktif kullanmalısınız. Sosyal medyada çılgın gibi içerik üretmelisiniz arkadaşlar. Çünkü insanlar sosyal medyaya yani şöyle, sosyal medyada içerik üretmelisiniz ama sosyal medyaya insanları mutlu edecek içerikler üretmelisiniz. Sosyal medyaya şak diye ürünün resmini oraya koyup altına da fiyat yazdığınızda ben tiksiniyorum. Görmek bile istemiyorum. Emin olun müşteri de görmek bile istemiyor. Bu işin içinde olan biri olarak gerçekten aşağı doğru kaydırdığımda akışımda bana bir şeyler satmak isteyen birini görünce ben çıldırıyorum ve direkt engelliyorum, onu kapatıyorum. Yani oradan kaldırıyorum. Bir daha görmek istemiyorum. Siz de kullanıcılarınıza, takipçilerinize onların faydasına olacak içeriklerle, onları mutlu edecek içeriklerle yaklaşmalısınız. Asla bir şey satıyorum izlenimi vermemelisiniz. Mağazalarınıza yönlendirme yapacak postlar mutlaka yapmalısınız arkadaşlar. İlgi çekecek, aa bu ürün neymiş, bu ürünün özellikleri nelermiş gibi videolar, postlar, tasarımlar mutlaka sosyal medya mecralarınızda olmalı. E-ticaret sitelerinizde blog bölümü oluşturmalısınız. Alanınızla, sektörünüzle ilgili bloglar yazmalısınız. Tanıtım yazıları yazmalısınız. Ürünleri tanıtabilirsiniz, hizmetlerinizi tanıtabilirsiniz. Mutlaka bu blog yazılarınıza hem SEO açısından hem de sosyal medya içerikleri açısından çok çok önem vermelisiniz. Hatta bu yazılarınızın YouTube kanalında içerikleri, videoları da olmalı arkadaşlar. Kullanıcı deneyimlerine sosyal medya mecralarında yer vermelisiniz. Ne oluyor bu? Bir müşteriye ürün gönderdiniz. İçine şöyle bir not bırakabilirsiniz kargonun. Ürünle ilgili deneyimlerinizi bize video olarak veya fotoğraf olarak paylaşırsanız size %10 ekstra indirim kuponu tanımlayabiliriz gibi kampanyalar yapabilirsiniz. Bu şekilde müşterilerinizden son kullanıcı videoları ve ücretsiz içerik alabilirsiniz arkadaşlar. Direkt müşterilerinize içerik oluşturmuş olursunuz ve bu içerikler emin olun sizin oluşturduğunuz içeriklere göre müşteriyi çok çok daha etkiler. Potansiyel müşterilerinizi çok çok daha etkisi altında bırakır. Bunu da asla ihmal etmemenizi öneririm. Mutlaka mutlaka e-posta pazarlaması yapmalısınız arkadaşlar. Müşterileriniz mail bültenlerinize kayıt oluyor olabilmeli.
Müşterilerinize satıştan sonra bir mail atarak onlara satış siparişleriyle alakalı bilgi vermelisiniz. Mümkünse bu mailin altında ikinci bir siparişe yönlendirmek için onlara kampanyalarınızdan bahsetmelisiniz. Kampanya mailleri atmalısınız. Belli aralıklarla düzenli kampanyalarınızı müşterilerinizin izinli maillerine göndermelisiniz arkadaşlar. Bu kampanyalardan emin olun çok fazla dönüş alacaksınız. Çok fazlaca satış yapmaya başlayacaksınız. Bir diğer konu da yine alışveriş sepetini terk eden müşterilerle alakalı. Müşteriler ürünlerini sepetinize ekledi ve akabinde bir şey oldu, sepetinizi terk etti. Onlara sepetlerini hatırlatan mailler atmalısınız. Eğer bu sistem e-ticaret altyapınızda yoksa altyapı sağlayıcınızdan bu sistemi istemelisiniz arkadaşlar. Bu çok önemli. Müşteri sepetine ürünü ekliyor. O an bir şey oluyor. Sepeti bırakmak zorunda kalıyor. Sen ona o sepeti mutlaka hatırlatmalısın. Bunu ihmal etme. Rakip analizleri yapmalısın. Sabah uyandığında bilgisayarını açtığında ilk şey rakiplerini takip etmek olmalı. Rakip sitelerinde bugün hangi kampanyalar var? Pazar yerlerinde hangi rakiplerim var? Hangi rakiplerin pazar yerlerinde hangi kampanyalara katılmış? Hangi ürünlerin sabah stokları var? Akşama bu stoklar bitmiş. Bunları mutlaka ölçmelisin. Mümkünse senden daha iyi olduğunu düşündüğün rakiplerinden siparişler vererek kargolama sistemlerini mutlaka görmelisin. Hatta onlara sorunlar çıkararak müşteri sistemlerini test etmelisin. Neler yapıyorlar müşterilerin sorunlarını çözmek için? Müşteri memnuniyeti için neler yapıyorlar? İçerik üretmek için neler yapmışlar? Sosyal medya mecralarında neler var? Blog sayfalarında neler var? Bunların hepsini detaylı bir şekilde her gün olmasa bile ara ara incelemelisin ve bunlarla birlikte kendi siteni, kendi kullanıcı arayüzünü, kendi müşteri hizmetlerini, kendi ürün deneyimlerini de kontrol edip test etmelisin. E-ticaret siteni SEO ile uyumlu hale getirmelisin. Ürün açıklamaları, blog yazıları, web sitende bulunan diğer yazılar, kategori açıklamaları gibi kısımları asla ihmal etmemelisin. Ve bunları SEO kurallarına uygun olarak yazmalısın. Bunları zaten farklı videolarda da anlatıyorum. Yine anlatmaya devam edeceğim. SEO'ya mutlaka önem vermelisin. Eğer bir e-ticaret sitesi sahibiysen ve SEO kurallarına önem vermiyorsan, SEO kurallarını çiğniyorsan, onunla ilgili hiçbir çalışma yapmıyorsan kusura bakma, asla başarılı olamazsın. Görsel optimizasyonu, içerik optimizasyonu, teknik altyapı, iç seo, dış seo gibi çalışmaların hepsini inceleyip detaylandırıp bunların üzerinde çalışmalısın. Bu konularla ilgili benden de destek alabilirsin. Müşterilerin ilgi alanlarını bilmelisin. Müşterilerin hangi maillerini açıyor, hangi kategorilerle ilgileniyor, hangi reklam kampanyalarına ilgi duyuyor, hangilerini okuyor, hangilerini okumuyor. Bunları iyi analiz etmelisin ki o müşteriye daha kişisel reklamlar yapabilirsin. Onun ilgi alanına yönelik reklamlar yapman lazım. Eğer müşterinin ilgi alanlarını tespit edip ilgi alanına yönelik reklamlar yaparsan emin ol o reklam bütçesine harcadığın parayı satışa döndürmen çok daha olası. E-ticaret sitenin tasarımı mükemmel olmalı. Gerçekten kullanıcı arayüzü, renkleri, düzeni, kombinasyonu mükemmel olmalı. Müşteri ürününe girip incelediğinde birkaç adımda en fazla sepete ulaşabiliyor olmalı. Karmaşık, böyle karman çorman, yamuk yumuk, işte kocaman oradan patlayan görseller, orada yarım yamalak yazılar asla olmamalı. Eğer başarılı bir E-ticaret sitesi olmak istiyorsan kullanıcı deneyimine, kullanıcı arayüzüne çok fazla önem vermen gerekiyor. Ürün görsellerinde mutlaka kaliteli görseller kullanmalısın. Kendin çekmelisin. Eğer mümkünse ürünlerinle alakalı video koymalısın. Bak özellikle söylüyorum, 2022 video marketing, video pazarlama senesi olacak. Ürünlerinle alakalı kullanıcı deneyimlerini içeren videoları da ürün açıklamalarına koyabilirsin. Web sitende böyle bir köşe yapabilirsin. Ne yaparsan yap ama asla sen sen ol. Ürün video kısımlarını asla ihmal etme. Ürünlerinle ilgili tanıtıcı videoları çekmeyi unutma. Zaten daha önce de bahsetmiştim sosyal medya alanında ama mutlaka web sitende bir bölüm olsun. Kullanıcı yorumları bölümü olsun ve bu kullanıcı yorumları bölümünde gerçek kullanıcılarının yapmış olduğu, işte WhatsApp'tan yapmış olduğu yorumlar olsun, Google yorumları olsun vesaire, bunları SS alarak yapabilirsin ya da Google yorumlarını direkt web sitene çekerek yapabilirsin ama mutlaka bir kullanıcı yorumları köşen olsun. Burada senin ürünlerini alan, senin hizmetlerini kullanan insanların yorumlarını buralarda barındırmalısın. Ve geldik müşterilerin en çok şikayet ettiği ve birçok e-ticaret sitesinde en eksik bulduğum alan, müşteri hizmetleri alanı. Müşteri iade nasıl yapacak? Bunun politikaları belli değil. Değişimi nasıl yapacak? Bunun politikaları belli değil. Kargolama ne zaman yapılacak? Teslimat ne zaman yapılacak? Hangi kargo ile yapılacak? Bunların hiçbirinin belli olmadığı web siteleri var, e-ticaret siteleri var. Şunu unutma. Müşteri memnuniyetin, müşteri hizmetlerin, son kullanıcı desteğin iyi değilse satışlarda asla başarılı olamazsın. O yüzden müşteri memnuniyetini maksimuma çıkarmak için ne gerekiyorsa yapmalısın. Buraya bütçeler ayırmalısın, entegrasyonlar yapmalısın. Mesela şey var, çağrı merkezi, işte bu bulut numaralar var, 0850 numaralar. Bunları direkt web sitelerine entegre ederek müşterilerinin kargo sorgulamasını yapabiliyorsun. İşte kargo entegrasyonlarını buraya ekleyebiliyorsun. Ne bileyim, müşteriler siparişlerine ilgili bilgileri alabiliyor. Web sitende canlı destek bölümü oluşturabiliyorsun. Robotlar koyabiliyorsun. Bunları ihmal etme. Bunlara yatırım yaparsan emin ol bunların geri dönüşleri sana çok çok güzel olacak. Bu alanları ihmal etmeden üzerinde çalışacağına eminim. E-ticaret satışlarını arttırmak istiyorsan bunların hepsine dikkat edeceğini umuyorum. Son konumsa ödeme seçeneklerini geliştirme, teslimat seçeneklerini geliştirme. Mümkünse web sitenizde bir tane ödeme seçeneği olmasın. İşte kredi kartıyla ödenebilsin, havale EFT yapılabilsin, mobil ödeme olsun. Bu tarz ödeme seçeneklerini bulunduğun konuma, ülkeye göre çeşitlendirmelisin. Ayrıca kargo seçeneklerinde de bir müşterinin o oturduğu bölgeye, adresine X kargo iyi hizmet vermiyor olabilir. O yüzden Y kargoyu tercih edip seni tercih edebilir. Eğer Y kargo sende yoksa senden satın alma yapmayabilir. O yüzden mutlaka müşterilerine kargo seçenekleri sunmalısın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım buradaki videonun içerisinde bahsettiğim maddelerden kendince bir şeyler çıkarmışsındır. Mutlaka bunları web sitene uygula. Gözle görülür artışları da bana bu videonun altında bildirirsen ya da bu konuyla alakalı farklı bir sorun varsa bana iletirsen çok memnun olurum. Kendine çok çok dikkat et. Hoşça kal. Hepinize bol kazançlı bir yıl dilerim. Bay bay.